Which of the following is not correct according to the picture? Resme göre hangisi yanlıştır diyor. The storybook is under the bed. Hikaye kitabı yatağın altındadır diyor. Bakalım hikaye kitabını, bakın yatağın üstünde görüyoruz, altında değil. Bizden de zaten yanlış olan cümleyi istediği için aradığımız cümle burada. Diğer şıkları da görelim. The teddy bear is on the shelf. Oyuncak ayı rafta diyor. Evet, bakın oyuncak ayı rafta. Bu doğru bir cümle. Bunu eliyoruz. The lamp is on the drawer. Lamba çekmecenin üstünde diyor. Evet. Which of the following is correct according to the text? Metne göre hangisi doğrudur diyor. Bakalım metnimize. Hi, my name is Hi. Merhaba, benim ismim Hi. I am nineteen years old. on dokuz yaşındayım. I am from China, but I live in England. Çinliyim ama İngiltere'de yaşıyorum. I am a real big bookworm. Gerçek bir kitap kurduyum. I go to the library after school every Which of the following is not mentioned in the text? Hangisi metinde bahsedilmemiştir diyor. Harry Potter bir roman, gördüğünüz gibi romandan bahsedilmişti. A'yı eliyoruz. B şıkkında e, dergiler var. Dergilerden de bahsedilmişti. B'yi de eliyoruz. C şıkkında da sözlükleri görüyoruz. Sözlük de bahsedilmişti metinde. Ama gazetede. Kitty is behind the box. Kutunun arkasındadır diyor. Kitty kutunun arkasındadır. Doğru şıkkımız A ama diğerlerine de bakalım. In front of the box, kutunun önünde değil. Next to the box, kutunun yanında, bitişiğinde değil. Under the According to the dialogue, Martha works at the blah blah. Diyaloğa göre Martha çalışır diyor. Nerede çalıştığını bulacağız. Bakalım diyalogumuza. Good afternoon, sir. How can I help you? İyi öğlenler efendim. Nasıl yardımcı olabilirim? Good afternoon. İyi öğlenler. I want to return this book. Which of the following does not complete the dialogue? Aşağıdakilerden hangisi diyaloğu tamamlamaz diyor.
Where were you yesterday afternoon? Dün öğleden sonra neredeydin? I was at the library. Kütüphanedeydim. What did you do there? Orada ne yaptın? Evet, şimdi doğru cevabı arayalım ama buraya uygun olmayan cevap bizim için doğru olacak. I borrowed some novels. Ee, birkaç roman ödünç aldım diyebilir. Ama biz diyalogumuza uygun olmayanı arıyoruz. Bunu eledik. Looked for some books. Bazı kitaplara bakındım, aradım diyor. Bu da uygun olabilir. Onu da eliyoruz. Bought a dictionary. Bir sözlük satın aldım diyor ama kütüphaneden satın alamayız. Ödünç alabiliriz sadece. O yüzden bu ifademiz diyalogumuza gelmez. Bize de diyaloğa uygun olmayanı sorduğu için aradığımız ifade bu. Read a short story. Kısa bir